Selamlar Her Şey N B A ailesi. Ben Murat Şişkolu. Yanımda her zaman olduğu gibi Yavuz Şişkolu var. Takaslar devam ediyor. Bir önceki videomuzda Buddy Hield konuşacağız dedik ve konuşmadık. Böyle bir yani aslında enteresan bir harekette bulunduk.
Evet.
Bugün Buddy Hield konuşacağız. DeMar DeRozan konuşacağız. Harrison Barnes konuşacağız. E, Caleb Martin konuşacağız. Devonte Graham konuşacağız. Bir şeyler konuşacağız yani diyelim. Evet abi, Buddy Hield'ı çekti Golden State. Yani son beş sezonda Stephen Curry'nin de sakatlığından dolayı aslında en çok üçlük isabeti bulan isim Buddy Hield'tı. Aldılar takıma. Nasıl değerlendiriyorsun?
Şimdi tabii zaten Golden State Warriors'la ilgili konuşulan en büyük eksiklerde bir tane uzun eksiği vardı. Bir de dış şutör, isabetli, işte şutu olan, savunması olan bir oyuncu eksiği vardı.
Doğru. Doğru.
Şimdi tabii Klay Thompson eskiden bu rolü çok iyi oynuyordu. Savunmada da iyi bir isimdi. Belki elit bir savunmacı değildi ama onun bir kademe altında çok iyi performans veriyordu. Tabii ki sakatlanana kadar, iki bin on dokuza kadar.
Evet.
Oradan sonra şampiyonluğun geldiği sene de yine görece iyi bir performans göstermişti. Ama onun haricinde performansı dalgalanarak tabii biraz daha seyrediyordu. Şimdi Buddy Hield tabii yaş itibariyle otuz bir yaşında, on yedi Aralık doğumluydu hatırladığım kadarıyla.
Evet, doksan ikili.
otuz bir buçuk diyelim. Yani daha aslında hala oynayabileceği birkaç iyi sezon vardır. Tempolu olarak gidebileceği. Ve zaten on iki on üç sayı ortalamaları çıkarabildiği için aslında ne bekleyeceğinizi de bildiğiniz bir isim. Pe- özellikle Pacers'a takas olduğu ilk dönemde Kings'den gittiğinde filan güzel bir performansı vardı.
Doğru.
Sixers'ta tabii pek, pek, pek bekleneni veremedi.
Hı hı.
Ama Golden State Warriors ortamının ona biraz daha yarayacağını düşünüyorum ben. Belki on beş sayılara kadar da yaklaşabilir. Hani Harrison Barnes'ın Kings'de verdiği istikrarlı performansa yakınsayacak, biraz daha üstüne çıkacak bir performansla ortaya koyabilir diye düşünüyorum.
Doğru. Yani şeyi soracağım abi bir de, yani çoğu şeye baktığımda Amerika basındakilere genelde kenardan geleceği düşünülüyor Buddy Hield'ın.
Ee, Warriors adına iyi bir hamle oldu. Olabilir, olabilir.
Kenardan geleceği düşünülüyor ve şöyle bir istatistik gördüm. Mesela Klay Thompson geçen sezon per şey yüz possession dediklerinde otuz yedi nokta yedi off ball screens kullanmış. Yani aslında ciddi bir oran.
Hı hı hı. Tabii.
Mesela Buddy Hield da aynı oranı T iki bin on yedi on sekiz sezonunda yakalamış ama artık oyun yapısı, bulunduğu takımlar değişince mesela geçen sezon neredeyse Klay'in yarısı yapmış.
Evet.
Yani on sekiz nokta iki off-ball screen muhabbeti.
Evet.
Yani farklı şekilde setlerde de Buddy Hield'ı kullanabilirsin. Ha tabii ki de e, Klay Thompson zaten gidecekti. Artık gönül bağı kopmuştu.
Evet.
Yani şey bence imkansız onu konuşmak. Ya Klay kalsaydı şöyle nasıl olur falan, zaten gidecekti.
Tabii tabii.
Savunma olarak tabii ki de Klay Thompson'dan düşük bir yerde bence. Ama işte oyun kurgusu olarak hani E, sen Ender, şeyi çektin, Kyle Anderson'ı çektin.
Evet.
E, Gary Payton'un var, işte Moses Moody var, bilmem ne var, Kuminga, yani bununla beraber ha yani böyle isimler varken Buddy Hield bence kendini biraz daha gösterebilir.
Kuminga ve Wiggins'in durumunun netleşmesi lazım onunla da beraber. Gösterebilir. Tabii burada şunu da eklemek lazım. Donnie DiVincenzo'nun ben bu kadroda olmasını isterdim.
Evet, zaten geçen playoff'larda <laughs> her videoda aslında değindi şey, ulan bu DiVincenzo nasıl sen de bıraktın?
Tabii bırakmaması lazımdı. Bırakmaması lazımdı. Yani bu Knicks kadrosundaki Josh Hart gibi işte Podziemski'nin de yanında olabilecek isimler bu arada. Hani Murat Podziemski'yi saymadı orada ama o çocuk da genç ve potansiyeli var.
Ha evet, doğru. Doğru doğru.
O arkadaş da genç ve potansiyeli var. Haliyle de aslında gidilebilecek daha çok yol vardı. DiVincenzo'nun da tutulabildiği bir senaryoda. Bunlar da başka takasları kullanılıp iyi bir yan parça olarak gelebilirdi. Yine misalen Magic'le sözleşme imzalayan Hartenstein gibi bir isme çekebilse çok yakışırdı Golden State Warriors'a.
Hmm. Magic'le mi şey miydi lan?
Orlando Magic'e gitmedi mi?
Thunder.
Aa, O K C'ye özür dilerim, özür dilerim tabii ki.
O K C.
O K C'ye gitti.
Ama şimdi Mag- Magic dediğin için Magic'te de ne yaşandı? Hemen şeyi e, notlarda doğru şeyi vermiştim.
Magic'le ilgili
Franz Wagner imzaladı ya beş yıl iki yüz yirmi dört. Belki onunla karıştırdım bir an.
tabii ki o yani sonlarda sonlara doğru biraz onu da okumuştum. Bir de Alex Caruso'nun O K C'ye gittiği haberi de vardı aklımda.
Hı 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 hı.
Hepsi birbirinin içine geçti. Biraz çorba oldu, kusura bakmayın ama Wagner'in de o kontratı fazla bu arada.
Yok şey yok şey normal ya. Yani fazla istersen şeyde hani e, diğer gündeme oturan ikinci takasta Demar, DeMar DeRozan'da neyi konuştuk?
Ya o kadarlık bir top oynamadı.
Hani deniyordu yok Kaliforniya'da bir yere gidecek bilmem ne olacak. Ulan Lakers bu sefer olur mu? Salary cap bilmem ne derken DeMar DeRozan Sacramento Kings'in yolunu tuttu. Bu takas paketinde de aslında ne oldu? üç takım arasında sign and trade muhabbetine göre bir şeyler oldu. Bu arada bizim şeyde tabii çalışıyor. Çamaşır makinesi de bir yandan çalışıyor. Yapacak bir şey yok. Öğrenciyiz. O geyiği de yapalım. Sacramento Kings kimi aldı? DeMar DeRozan'ı çekti.
Evet.
San Antonio Spurs kimi çekti? Harrison Barnes'ı ve iki bin otuz bir e, şey draft hakkını çekti. Kings'den aldı bunu da. Chicago Bulls da Chris Duarte ile iki tane ikinci tur hakkını aldı.
Evet, evet.
Yani e, Sacramento Kings'te neyi görmüştük? İki playoff önce Golden State'te şahane bir dört üçlük seri oynamışlardı.
Evet, gücü yetmemişti.
Ha, onların şeyi neydi? Bilmem ne. Aman o düğmeye basma muhabbeti vardı.
Aa, an-, tam anladım. I-, Ignite the Beam miydi neydi? Öyle, öyle bir motto, Light the Beam olması lazım.
Gibi gibi bir şeydi. Yani ha, Light the Beam yaşa. Ha, bence tatlı bir heyecandı.
Evet, Ignite da iyi geldi aklıma.
Güzel bir enerji katmışlardı. Bu sene kalamamaları ben hani isterdim kalmalarını. Çünkü çok güzel.
Ama tabii bi-, biraz eksiklerle geldiler.
Ha yani şimdi tabii ki de bu şampiyonluk hamlesi mi değil ama playoff'ta bence yani seni altı ile sekize doğru konuma getirebilecek birisi.
Yani o sıkıntıydı.
Çünkü Harrison Barnes'dan da aslında şeyler geçmişti. Yani yıllar biraz götürüyordu.
Yo yo tabii. Yani Harrison Barnes, Harrison Barnes tabii artık yani size ne bekleyeceğinizi bileceğiniz bir katkı veriyor ve üstüne daha çıkamıyor pozisyondaydı.
DeMar DeRozan daha garanti. Çıkamıyor.
Şimdi bugün şunu görmek lazım. DeMar DeRozan'la ilgili çıkardığım notlarda Şunu bir kere çok net bir şekilde söyleyebiliyoruz. Son üç senesinde yirmi beş sayı bandında oynamış.
Evet.
beşer rebound ve asist kadar tutturmuş ki zaten kariyerinde altı nokta dokuz asistlere kadar çıktığı da var.
Hı hı.
Artık son üç senesinde de yüzde elli saha içi isabeti, yüzde otuz üç üç sayılık isabeti ve yüzde seksen beş veya üzeri de serbest atış isabeti tutturmuş bir isim.
Doğru.
Şimdi bunlar tabii bize aslında DeRozan'ın ne verip neyi veremeyeceğini de çok güzel bir şekilde gösteriyor. Çünkü siz free agent'tan diyelim hani ama üçlü bir takas senaryosuyla tabii aslında aldı bunu.
Hı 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 hı.
Sign and trade gibi düşünün. üç yıl yetmiş altı milyon doları otuz dört yaşında istikrarlı bir performans ortaya koyan ve esas yaşamak istediği yere transferini yapan bir oyuncuyla çalışacaksınız demektir.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Tabii ki yirmi beş sayı bandında devam etmeyecektir DeRozan. Biraz daha aşağı gidebilir. Ama bu çok büyük de bir handikap değil. Çünkü Fox, Monk, Sabonis ve Keegan Murray'nin bilhassa olduğu bir ortamda diğer, e, şey, DeMar DeRozan da biraz daha aslında oyunun eksiği olan kısımları tamamlayacaktır pozisyon olarak.
Tabii tabii.
Böyle bir durum var. E, bir de tabii ki yani son üç sezonda yetmiş altı, yetmiş dört ve yetmiş dokuzar maça çıkması da ilerleyen yaşına rağmen aslında ortaya koyduğu performansın iyi olduğunu da bizlere gösteriyor. Son olarak da hani bu sekansla ilgili şunu söyleyeyim. Mesela Paul George'la ilgili olan bir eksik DeRozan'da yok. Şöyle ki best ability is availability diye bir laf vardır.
Hadi buyur.
Bugün Murat'a söylemiştim bunu farklı bir hususla ilgili.
Hadi buyur.
Bir oyuncunun aslında en başta en temel sahip olması gereken özellik istikrarlı ve sağlam olması.
Hı hı.
Yani çok güçlü bir oyuncusunuzdur, harika bir tekniğiniz vardır ama örneğin seksen iki maçın kırkını, işte otuzunu kaçırıyorsunuzdur.
Hı hı.
Örnek Joel Embiid. Şimdi böyle bir pozisyonda zaten takımınıza liderlik etmeniz de zorlaşır. DeMar DeRozan böyle, tabii DeRozan böyle bir adam değil.
Çünkü öyle bir vakit yok.
Bulunduğu takımları hep sahiplenmiş bir isim. Toronto Raptors'ta da aynısı geçerli. San Antonio Spurs'a gittiğinde de aslında takımı sahiplenmişti.
Doğru.
Ondan sonrasında Bulls'da da aslında yine rol oyuncusu gibi değil, gerçekten takımın asli oyuncusu konumundaydı. Ki LaVine ne olacak Bulls'la ilgili bir de öyle de bir soru işareti var daha.
Tabii tabii Zach LaVine falan yani orada biraz şey oldu. Ki dediğin gibi DeMar DeRozan'daki diğer avantaj da yani maçla birlikte yani süre olarak otuz yaş ve üzeri oyuncularda galiba geçen sezon bir LeBron'un bir rekorunu gene kırdı. iki bin beş yüz seksen sekiz dakika mı ne süre aldı.
Hı hı hı.
Yani şey de değil, maça çıkıyor da hep böyle yirmi yedi dakika alayım yirmi sekiz yani bayağı oynuyordu.
Oynuyor tabii.
Oynuyor. E, yani bir de e, şeyde de yani Golden State gibi bir takımda o anları nasıl kapatır, o maçı kim alır dediği yerlerden o iki dakikalık sekansta, üç dakikalık sekansta size o orta mesafe basketini sağlayabilecek bir oyuncu. Yani Sacramento Kings'de çünkü yani De'Aaron Fox buraları çok iyi oynuyor.
Tabii Kings'in Kings'in bunu eksiği vardı.
Zaten herif clutch. Yani ödülü de aldı.
Hı hı.
Ama işte mesela Sabonis'le bunu yapabiliyor musun? Yapamıyorsun. Yani çünkü bir anda acayip bir yere, çembere bir yere gönderiyor topu, sekiyor. Şimdi DeRozan buraları daha rahat oynar.
E, öyle bir oyuncuya sahip olmanız avantaj.
Öyle. Ya tabii ki bir de yani kadronuza aşama kaydettirmeniz gerekiyor. Şimdi biz mesela play-in'ler yaklaşırken konuşmuş muyduk hatırlamıyorum ama Kings'in zaten kadro yapısına baktığınızda biraz bir elden geçmesi gereken bir oyuncu grubu vardı.
Evet.
Örneğin Kevin Huerter mesela.
Doğru.
Yani olur mu olmaz mı, ne kadar gider bunlar belli değildi. Veya işte De'Aaron Fox, Tyrese Haliburton var iken aynı anda takımda aslında ikisi de bir arada olmayacak gibiydi.
Hı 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 hı.
Haliburton'un tavanı yüksekti, Fox'un da tavanı yüksekti. Ama birbirlerinin üzerine biraz basmaya başladılar. E Buddy Hield'ı vaktinde gönderdiler falan ama yine de aslında ellerinde derli toplu bir oyuncu grubu oturdu. Şimdi Fox, Monk, Murray ve Sabonis olarak baktığınızda zaten aynı anda sahada durabilecek bir dörtlü var. Bir de yanına DeRozan'ı ekliyorsunuz. O da burada yer alabilir. Yani siz Fox'u, Monk'u mesela maçın sonlarına doğru bir iki çıkarırsınız. DeRozan'ı üçe atarsınız. Murray'i dörde atarsınız. Sabonis de beşte durabilir gayet de.
Evet evet ya bence de.
Belli bir ölçüde de tabii şut desteği de sağlayabilir size bu ekip. Geçiş hücumu da verebilir. Haliyle de aslında e, belirli tip rakiplere karşı kuramadığı se-, e, saha içi üstünlüğünü daha rahat eline alabilecek bir hamle yaptı. Bir de tabii şuna da değineyim. Aslında DeRozan'ın tecrübesiyle ilgili önemli bir anekdot olduğunu düşünüyorum. iki bin dokuzda lige geldi kendisi.
Evet.
bin yüz on normal sezon maçına çıkmış toplamda ve altmış üç tane de playoff maçı var. Bunlar az rakamlar değil. Bunlar önemli, e, aslında katkıdır. Takımınıza eklediğiniz önemli bir, e, potansiyel aslında.
E ki zaten şöyle mesela e, Jaylen Brown'la Jayson Tatum şampiyon oldukları an yüz yedi ya da yüz sekiz playoff maçına çıkmışlardı.
Tabii, tabii.
E ama şimdi DeRozan'ın bulunduğu takım Raptors, hani hadi olacağız, hadi olacağız, hadi olacağız, hadi olacağız da sonra artık o hani LeBron gibi bir adamla artık boğuşurken olmuyor yani. Yani bir yere kadar gidebilir.
Olmuyor tabii. Aşamıyor.
Yapamazsın yani, imkanı yoktu o esnada hani ki LeBron'a da denmiştir LeBronto diye.
Evet.
Öyle bir yerde şey bence yani mental artık bir yere kadar dayanabildi. E, fırsat vardı. Kawhi Leonard da hemen bir çak çak değiştirdi. Kawhi Leonard'a nasip oldu. Ha, e, DeRozan'a da nasip olmasını ister miydim? İsterdim tabii ama işte bazen kısmet.
Tabii ki, tabii ki. Ya çalışma eti-, yani çalışma etiği olan bir isim. Bir de mesela şöyle de düşünün. Aslında, e, tabii ki N B A'de var olmak için bazı şeyleri iyi yapmanız gerekiyor ama DeRozan bir de aslında oyununu adapte de etti son yıllarda. Yani ne konuşuyorduk?
Evet.
Hep orta mesafeci, hiç dış atışı yok falan diyorduk.
Evet.
Şu an öyle veya böyle maç içinde bir tane üçlük bulabiliyor. Yani yüzde otuz üç dediğimiz oran çok iyi bir oran olmamakla birlikte sırıtmıyor artık. Yani son üç senesinde bunu da oturttu. Bilemiyoruz. Belki Kings'in yapısında daha kolay şutlar da bulabilir. Oyunu biraz daha değişebilir. Hani onları da görmek lazım. Ama şu bir gerçek ki aslında Kings kendisini playoff'lara atmak için veya hatta belki bir iki tur geçebilmek için filan da gerekli eklemelerden birini yaptı.
Yaptı dediğin gibi de hani I S O oynamayı seven birisine sahipsen bir değil iki tane de bulunsun.
Evet.
Bir şey yok yani. Sana zarar gelmez.
Şimdi burada şunu da görmek lazım. Mesela Golden State Warriors aslında Jordan Poole'la beraber oluşan o takas furyasında filan bir takım hatalar yapıp Chris Paul'u getirtmişti.
Hı hı.
Ondan sonra da Chris Paul da aslında biraz yok pahasına elden çıkarmış oldu.
Evet.
Haliyle de ciddi de bir kayıp var orada. Şimdi ne konuşuyorduk? Warriors açık oyun oynuyor, hızlı, tempolu gidiyor falan.
Hı
Paul buna ayak, ayak uydurabilecek mi, uyum sağlayabilecek mi diyorduk. Chris Paul bunu yapamadı tabii.
hı.
Çünkü Paul daha farklı bir oyun oynamak istiyordu vesaire.
Hayır, bir de kısaların da çok aktif bir şekilde perde yaptığı bir yerdesin aslında.
Evet. Evet.
Yani Klay Thompson'a, Curry'ne şöyle döndüğü mesela şemalar vardır ya da çaprazdayken de döndükleri, birisi devrilip diğeri boşa çıkar, hangisini atacağını anlayamazsın.
Hı hı.
Oradaki pas istasyonu Green sağda. Yani o setlere uyum sağlamak filan pek kolay değil. Bir de belli bir yaştan sonra hani N B A'deki çünkü kurgu çok farklı.
Tabii tabii. Ol, olamadı mesela.
Sen yaz dönemi boyunca genellikle o işte anti, koç koçunla kimse ayarlıyorsun. Hep çalışıyorsun, çalışıyorsun. Fiziken diri kalıyorsun. Ha, ondan sonra e, takım sana ne diyorsa ya biraz şunda geliş, biraz şunları yap, onları yapıyorsun. Ondan sonra hadi şey kampı başlıyor. Çünkü üç günde bir ortalama maç olan bir. Yani sete de çalışın bilmem ne. Çok kolay şeyler değil.
Tabii işte Warriors bunu yapamamıştı ama Kings'in bence bunu yapabilecek bir esnekliği var. Çünkü Sabonis, Monk, Fox, hani bu playoff'lara gelirken de konuşmuştuk ya, yirmi beş ile yirmi yedi yaş arasında değişen isimler. Keegan Murray de yaşça bunların daha gerisinden geliyor. Bir dört yaş ufak olması lazım.
Evet.
yirmi bir veya yirmi iki idi sanırım Keegan Murray'de. E şimdi yani bu oyuncu grubunun zaten başına Harrison Barnes olur mu? Çok ideal değildi artık. Çünkü o adamın da tavanı belli. Yani oynayacağını oynamış bir isim Harrison Barnes.
Tabii tabii.
Ama şimdi burada DeRozan hala biraz daha aç. Fiziken de daha diri, daha güçlü bir isim. E, yapabilecekleri de var yani. Bir yandan da tabii hani burada da şeye de değinmemiz lazım. Bulls ve Spurs'un buradan sonraki yoluna da girmemiz lazım.
Şeye bakıyordum yani yanlış hatırlamıyorum Bogdan Bogdanovic'e de bakıyordum da bir yandan Kings'le ilgili.
Tabii.
Yani şey var yani kadro e, aa bak çok şaşırdım. Richaun Holmes'te şeyi görmeyi beklemiyordum tekrardan. Kent Bazemore yani buna al- şey değildim.
Evet, o isimler de vardı.
E, Marvin Bagley falan yani bunlara çok şey değildim.
Marvin Bagley.
Yani şey ama dediğim gibi yani şampiyonluğa oynayacak bir takım değil. Yani ama şey gibi yapar mı onu da bilemiyorum. Yani Thunder, e, şey Nuggets bir de şey kimdi? Üçüncü bitiren Minnesota.
Tabii.
Yani aslında Amerika basınına göre sezon başına çok bu üçlü konuşulmuyordu. Yani iki isim konuşuluyordu ama üç yoktu. Yani e, merak ediyorum yani ilk altta bitirebilir mi Sacramento Kings? O enerjiyi bulabilir mi?
Yani Clippers'ı aşabilir mesela.
Ha, yoksa altı sekizde mi kalır bilmiyorum.
Öyle düşünebilirsiniz.
Diğer tarafta şeyle konuştuğun gibi abi yani Harrison Barnes ilgili de şöyle bir şey yaptı aslında San Antonio Spurs. Mesela Devonte Graham gitti.
Evet.
Charlotte Hornets'e gitti.
Geldiği takıma geri gitmiş gibi oldu.
Ha, bir yandan da iki bin yirmi beş ikinci tur hakkını da aldı şey Charlotte Hornets. Ee, San Antonio Spurs da aslında hani bir şey E, salary cap'te bir alan yaratmak için bunu yaptı. E şey de bu diğer üçlü takası da Harrison Barnes şeyin yolunu tuttu. Spurs'un yolunu tuttu. Baktığın zaman Wembanyama, Cedi Osman ikilisini konuşurken ne demiştik? Takımdaki şu an veteran oyuncu sadece Cedi.
Evet.
E şimdi Chris Paul'un da geldi. Harrison Barnes'ın da geldi. Harrison Barnes'la Chris Paul'un olması zaten sana bir alan da yaratacak.
Tabii, tabii.
Wembanyama biraz daha kendini rahat hissedecek. Biraz daha bence maç nasıl kazanılır, ne olur, ne biter buralarda daha da gelişecek. E Chris Paul e, gayet buraları zaten yapabilecek birisi.
Öyle
Her maç en az iki alley-oop görürüz yani.
Ee, zaten Aa, öyle öyle tabii ki canım. Yani her türlü oynatır. Her türlü Victor Wembanyama'yı oynatır.
Tabii.
Bir de zaten şunlara da değinmek lazım. Ee, Jones soyadlı Tre Jones'un kardeşi olan Jones var ya.
Evet, bilmiyorum.
E, işte Spurs'de point guard pozisyonunda oynayan o ve Jeremy Sochan vardı.
İsmini unuttum yani o adamın. Evet.
Polonya milli takımında oynayan Jeremy Sochan.
Tre Jones değil miydi ya şeyde olan, Spurs'da olan?
E, bir tane işte Wizards'ta var ya.
Ha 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 anladım.
Onlardan hangi, yani hangisi olduğunu hatırlayamadım.
Evet.
İzleyiciler kusura, kusura bakmasın da Jones soy isimli olan işte kısa point guard.
Ha ha.
E, o ve Sochan'ın olması, işte Devin Vassell'in olması ve onunla da beraber işte diğer isimlerde falan da mesela işte çıkabilecek bir gelişme potansiyelini destekleyecek aslında iyi birkaç tane veteran isim çekmiş oldular.
Doğru.
Çünkü öteki türlü zaten siz aslında istikrarlı bir oyuncu gelişimi de sağlayamıyorsunuz. Gençleri koyun, atın, onlar bir şekilde oynasın. Bu çok gerçekçi bir gelişme tarzı değil.
Doğru.
Muhakkak oralara, işte o oyunculara galibiyet bilincini aşılayacak, rekabetçi olmalarını sağlayacak isimler çekmeniz gerekiyor.
Yani bir yandan da şeyi dilerdim Spurs adına da, yani Harrison Barnes e, fiziken ve savunma olarak artık şeyde düştü.
Aksi takdirde aşama kaydedemiyorsunuz.
Yani ne bileyim e, oyun oynanırken işte zayıf tarafta kalıyorsa şayet haydi ben bir kapatmaya koşayım ya da çemberi savunayım falan, buralarda zayıflayan birisi oldu. E, atletizm olarak da yani atletik oyunculara karşı hakikaten hani hızlı geçilebiliyor, edilebiliyor.
Tabii tabii.
Wembanyama'nın yanına biraz daha net bir iyi bir tamamlayıcı şey olarak üç dört oynayan falan.
Zach Collins'tense değil mi? Şimdi kadroyu açtım da emin olmak için bir de atladığım bir uzun vardı.
Ha yani
Demin orayı böyle biraz e, yavaş böyle smooth geçmeye çalıştım.
kim? Keldon mı?
Keldon Johnson, evet.
Keldon Johnson, evet.
Keldon Johnson da mesela aslında ileriye gitme kapasitesi olan bir isim.
Hı hı.
E, ama tabii buralarda eldeki oyuncu havuzuna dışarıdan kimi ekleyebilirsiniz? Bu çok kritik. Çünkü dediğimiz gibi mesela Warriors için ne konuşuyorduk? İyi bir uzun. Örneğin hani yine Chicago dağıttığı için ve önümde notu olduğu için de aklımda. Andre Drummond her iki takımda da olabilirdi.
Ha evet.
Yani Spurs'un da ihtiyacı olurdu. Hatta O K C'nin de ihtiyacı olurdu. Hatta Magic'in de ihtiyacı olurdu. İşte Kings de iş yapabilirdi bunda.
Doğru.
E şimdi bu tarz bir adamı da mesela getirebilmek, Murat'ın dediği gibi daha rekabetçi bir hale sokabilir elinizdeki oyuncu grubunu.
Ama tabii Spurs muhtemelen bunları daha birkaç yıl boyunca kovalamayacaktır. Daha hala oyuncu gelişimine yatırım yapmaya devam edeceklerdir.
Evet evet.
Ondan sonrası için daha işte bereketli bir dönem bekliyorlardır diye düşünüyorum.
Doğru doğru. Abi diğer tarafta ben hani sonuçta şu telefon kabından da doluyor. Hani Miami Heat taraftarı olduğum için aslında Sixers bence güzel bir ekleme yaptı.
Evet.
Caleb Martin'i çekti. dört yıl otuz iki.
Tabii.
Şöyle diyeyim. N B A ile alakalı böyle forumlarda işte o aynı Amerikanvari puanlama verildiğinde Caleb Martin için ya A ya da A eksi vermişler.
Doğru.
Yani e, bu noktada demek ki hakikaten iyi bir parça eklemiş oluyor.
Katılıyorum.
Hani çok hani Caleb Martin özelinde bilgisi olmayan arkadaşlarımız varsa şayet. E şöyle de bir şey oldu. Şimdi Caleb Martin'in var. Paul George'u çektin. Kelly Oubre var. İşte perimetre savunmasında ve switch anlamında çok rahatsın.
Evet.
İyi bir şutör mü? Değil. Yüzde, yüzdesel olarak biraz yani zorlanan birisi. Ama yani şey Erik Spoelstra'nın aslında çok sevdiği oyunculardan birisiydi.
Tabii ki tabii severdi.
Sixers'a bence farklı bir tat katacak. Ö- Özellikle zaten playoff anlamında.
Ya bu gibi adamlar, hani Caleb Martin de buna dahil, gittiği her takıma aslında bir şekilde uyum sağlayabilecek isimler.
Doğru.
Çünkü bugün hangi koça sorsanız, yani bunu Nick Nurse'a de sorsanız işte Sixers'ta, Erik Spoelstra'ya da sorsanız veya Bucks'taki işte Doc Rivers'a da sorsanız herkes der ki evet, iyi perimetre savunması yapacak.
Hı hı.
Geçiş hücumlarında hem giderken hem gelirken beni üzmeyecek ve çok da maaş boşluğumdan götürmeyecek bir kısa veya işte kanatlara çıkabilecek bir oyuncu ister misin deseniz evet isterim der. Burada hiçbir sıkıntı yok.
Evet evet.
Çünkü Caleb Martin zaten sizin artık sekizinci dokuzuncu adamınız konumunda olacak. E bir de zaten Sixers'ın yaptığı hamleler biraz daha yani Celtics'e rakip olabilecek düzeyde daha halen değil. Çünkü rüştünü ispat etmesi gereken bir oyuncu grubu var şu an elimizde.
Ki
Ama ona dönük hamleleri yapıyorlar.
halen değil sebeplerimizden birisi de bence sakatlık profili.
Tabii sakatlık riski var.
Yani Joel Embiid tam lan M V P mi olacak diyorsun.
Evet.
Tak mesela şeye takılıyor. Hani e, ya ha yani ya kurala takılıyor ya da zaten dizine takılıyor.
İşte best ability is availability. Evet.
E Paul George hadi beyler ilk tur belki üç maç yok. E şimdi sen Paul George üç maç yoksa nasıl oynayacaksın abi bu takımlarla?
Evet, evet. Tabii ki, tabii ki.
Yani herkesin sahada bulunması gerekiyor. Bakalım yani e, şey takas dönemi tabii ki de hatırlarsan aslında iki bin on sekiz yazı ya da iki bin on dokuz yazı olması lazım. Acayip çılgındı.
Evet.
Yani telefon ha telefonumun yani bildirimleri artık sürekli bir şey oluyordu.
Olaylar olaylardı sürekli.
Evet biraz daha durağan ama görece bence geçen senelere göre gene iyi bir kıvamdayız. Bakalım hani e, nereye götürecek bizi?
Yo bence bence zaten şöyle, yani bugün DeRozan Kings güzel bir eşleşme, yani isimler yakışıyor birbiriyle.
Evet.
Buddy Hield bu arada Sixers hani tam neyi aradı da bulamadı Buddy Hield'dan onu da bilmemekle beraber E, Buddy Hield'ın Golden State Warriors gibi bir takıma gitmesi hem kendisi hem Warriors için iyi bir deneme bence. Alınabilir bir risk.
Ya orada bence Tobias Harris'in olması bazı şeyleri daha farklı kıldı.
Makul bir risk. Ya işte evet, yani Tobias Harris'i de düzgün bir yere yolladılar dolayısıyla.
Evet evet.
Yani çok da göz önünde olmayacağı bir yere yolladılar.
Doğru doğru.
E, öteki tarafta hani bakıyorsunuz Bulls daha hala karar veremediği bir LaVine durumuna sahip. Ama Chris Duarte'nin oraya gitmesi iyi oldu.
Evet.
Onun haricinde de Caruso'yu O K C'ye, Drummond'u Sixers'a vermeleri de güzel oldu. Yani Caruso'nun O K C'de bilhassa ciddi parlayacağını düşünüyorum. Umarım hani yanılmam. Çünkü sevdiğim bir oyuncudur. Zaten hani şampiyon olması, iki defa All Defense olması falan, bunlar hep güzel detaylar kendisiyle ilgili. Ama O K C'nin de aslında istediği böyle tam Shai Gilgeous'ın yanına koyacağı, destek olacak tipte bir guard'tı. Onu iyi kazandılar. Ya Spurs'e de zaten şöyle bakıyorum ben. Victor Wembanyama Avrupalı oyuncu havuzu içerisinde şu an yeni gelen yetenek. Hani Alperen'den daha önde gözüküyor tabii doğal olarak.
Tabii tabii. Ya şöyle düşün.
Oyun yapısı itibariyle.
A milli şey takımımızda, basketbol takımımızda Fransa ile oynadık. Galiba kırk sayı mı yedik? elliye yakın mıydı? Yani çok farklı bitti. Bizde de zaten sakatlıklar ve işte N B A oyuncusu o bu olmayınca hani daha light aslında bir kadroyla çıktık ama bakıyorsun Wembanyama çatır çutur smacı basıyor, onu yapıyor, bunu yapıyor.
Evet.
Ya farklı bir seviye. Zaten basketbolun içinde olan birisi çok rahatlıkla anlar. Yani böyle bir oyuncunun aslında sahada olmaması lazım. Yani bunları böyle yapamaması lazım aslında. Enteresan.
Ee, şöyle örnek vereyim.
Yani Kevin Durant'in neredeyse pivot versiyonu yani.
Ya U on yediye de hafiften bir geçiş yapmış olayım. Final oy- Evet, final oynanacak işte İtalya ile e, Amerika arasında.
Marvel geçişini yapalım. Evet, sekizde.
İtalya bizi yendi tabii. E, Türk milli takımı güzel performans gösterdi ama hani altın veya gümüş madalya olmayacakmış. Kısmet değilmiş. Sağlık olsun. İtalya'da da mesela Suigo diye bir uzun var. Luigi Suigo olması lazım ama emin değilim isminden.
Evet.
E, o pivot arkadaşımız mesela Porto Rico karşısında e, rakipsiz kaldı. Çünkü Porto Rico'nun onu savunabilecek hiçbir uzunu yoktu.
Doğru.
Yani sürekli karşısına mesela kendisine on beş yirmi santim kısa oyuncular atıyorlardı. E tabi Suigo için de kolay bir bitirme imkanı oldu. E şimdi Wembanyama'da da aynı olayı görüyorsunuz. Yani boy yüksek, boy yukarıda, topu yukarıdan bırakıyor ve şutu da var.
Hı hı hı.
yüzde kırk sekiz kırk dokuz gibi yüzdelere de çıkabiliyor.
Aynen öyle.
Veya işte maça gelen Ömer de mesela Durant'i canlı izleyip bir yorum yapmıştı ya onunla ilgili.
Ha evet. Doğru.
<laughs> Azrail gibi geziyor sahada diye.
E çünkü şey yabancı basın onu öyle, öyle şey yapıyor ya.
Evet, evet.
Yok hakikaten öyle. Bir yandan da zaten biz de şu an bu videoyu çekerken aslında Türkiye Yeni Zelanda ile oynuyor üçüncülük maçı için.
Evet.
İlk yarıda bitti. kırk sekiz otuz üç bizim lehimize. Büyük ihtimalle kazanacaklarını zannediyorum. Ama işte aynı yere geliyor. Yani şundan dolayı üzülüyorum.
E, yani şunun pazarlanabilmesi lazımken ne oldu?
FIBA U on yedi'nin evet.
E, çeyrek final maçında neyi gördük? İşte belediyeler, özellikle Sinan Erdem'in bulunduğu yerden dolayı civar belediyeler işte otobüslerle mesela çocukları getirirler bilmem ne. Yani bunun federasyon tarafından ya da FIBA tarafından işte butik kanallarla ya da e, spor kanallarıyla bilmem nelerle yapılabilmesi lazım.
Tabii tabii.
Yani sen bunu yapamıyorsan e, bu çocuklar e, yani bin kişi bin iki yüz kişiye hitap etti en fazla o da.
Tabii tabii.
Ve gördün çeyrek final maçında nasıl heyecanlıydık.
Evet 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 evet.
Sonuçta her tarafta bayraklar oldu ki az bir sayı yani Türkiye adına. Yani sen Sinan Erdem gibi bir yeri tabii ki de ben demiyorum on iki bin full olacak ama tamamen alt kategori doldurulabilmeli bence.
Ben maç esnasında işte daha doğrusu maç bittikten sonra Brescialı bir İtalyan muhabirle konuştum. İşte Paolo diye.
Ha evet doğru.
E kendisi mesela şey dedi ama şimdi bakın dedi siz burada basketbola çok önem veriyorsunuz. Baksana dedi tribün dolu vesaire falan diyor. Ben de diyemedim abi o kadar dolu değil yapma gözünü seveyim falan diye. Çünkü bizde varsa yoksa futbol konuşuluyor diyor İtalya'da.
Ki dediğin gibi hani
Ya ben de bir şey diyemedim o esnada.
ha evet. Yani kıyas olarak tabii ki de belki diğer FIBA'nın oynandığı yerler dese ya tamam gel o zaman Porto Rico'ya burada on kişi var toplam.
Ya tabii ki.
Ya tamam ne abi kardeşim ya Porto Rico değilim ki ben Türkiye'yim yani ben.
Ama Türkiye'nin ötesinde İstanbul bir mega kent. Ya İstanbul zaten Avrupa'da da eşi benzeri olmayan büyüklükte bir yer.
Evet.
Yani bugün İstanbul'un sikleti Londra, Paris, Moskova. O kadardır. Yani daha fazlası değil. Öyle siz kalkıp işte İstanbul'u efendim Kopenhag'la kıyaslayın, Berlin, Roma buralarla mukayese edemezsiniz.
Oy düşüyordum ha. Ya yok tabii canım. Ya düşün yani öyle bir memleket ki arkadaşlarla herhangi bir yurt dışına gittiğinde ne oluyor?
Hem nüfus hem aktivite olarak daha fazladır.
Mesela akşam dokuz on ya hiçbir şey yok filan. Burada gece dörtte mesela ya dönerci nasıl bitebildi vaziyeti var. Yani gece dönercileri açılıyor ve mesela bir saatlik kuyruk var.
Evet evet.
Yani böyle bir talep var. Yani bitmiyor hiçbir şekilde.
Tabii tabii.
Yani ben şunu duyuyorum gece üçte yani gidiyoruz ve abi nasıl kapatırsın? Oğlum artık uyuyacağım diyor mesela hani.
Hı hı hı.
Ama bizim şeyler farklı.
E, künefe yiyoruz mesela. Yani gece gecenin ikisi iki buçuğunda künefe yiyebiliyorsunuz filan.
Evet. Ve herkes var.
Tabii.
Yani on masa on beş masa var.
Evet. Ama hani U on yedi ile ilgili dönecek olursak da benim milli takımda bizim en çok beğendiğim tabii ki kaptan Kaan Onat önde gözüküyordu.
Evet.
Fakat onun haricinde de Rezon Elezay da kendi performansını yukarı çıkardı.
Aynen öyle.
Kosova asıllı milli sporcumuz aslında kazandırılmış bir isim.
Hı hı.
Güzel bir ekleme. Derincan Üstün, e, Cedevita'da mı oynuyordu? Şu an tam hatırlamıyorum ama.
Olimpiya olması da bir şey.
E, ya Slovenya'da oynuyor şu an.
Evet.
O da iyi bir potansiyel gösterdi. Mete Paçacı'nın ısrarlı oyunu iyiydi. Mert Kocagözoğlu'ndan da ümitliyim.
Evet.
Hani bunlar gözüme çarpan bizim yerli yıldızlarımız oldu.
Evet. Şey Yavuz Selim Kara senin adaşın tam bir şey rebound canavarı belli istekli.
Yavuz, Yavuz Kara'yı çok beğendim. Rebound canavarı. Bir tane İspanya maçında çok güzel bir üçlük çıkardı. O iyiydi.
Ha evet.
E, maç içerisinde bizi öne atan bir üçlüktü.
E, onlardan çok daha fazla yapmasını ümit ediyorum. İnşallah geliştirir de o alanda kendisini. Önü açık onun da.
Öyle, öyle abi. Yani şey dediğim gibi ya ben e, tekrardan aynı yerdeyim ama yani bu doldurulabilmesi lazım buraların. Yani sonuçta bu çocuklar mantıken üç yıl sonra, dört yıl sonra, beş yıl sonra aslında hepimizin gözünde olacağı isimler. Yani bu on iki kişiden e, garanti olarak iki kişi olacak bu A milli takımı.
Bakalım inşallah.
Garanti yani bu.
Tabii tabii tabii.
Çünkü e, süreç böyle ilerliyor her zaman. E abi ya sen bir gel destek ol bilmem ne ama işte destek oldan ziyade aslında diğerleri de diyor ya altyapı seviyesinde paralı bilet normalde yok diyor şey tarafında böyle diğer tanıştığımız arkadaşlar altyapı maçları çünkü on sekiz yaş ve altı kategori.
Hı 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 hı.
Yani tamam hani bir günlük pakete yüz lira demişsin. Ne olacak kardeşim? Yani sen zaten oradan kâr etmeyeceksin ki.
Tabii.
Ama işte pazarlanamıyor da bir şey de olamıyor. Ama bakalım ee, şey ümidimizi kaybetmeyeceğiz. Bunları aşacağız.
E tabii buradan altyapıdan üst yapıya olan bağlantı önemli.
Tabii.
Bu arkadaşlarımızın hani gittikleri diğer kulüplerde filan da işte profesyonel yaşamlarına başladıklarında devam edebilmeleri ve bol bol süre alabilmeleri çok kritik olacaktır. Çünkü Alperen'in de mesela aslında N B A'ye gidebilmesinin önündeki en büyük aslında yol işte tek süt bandırma, Beşiktaş M V P'liği ve oradan çıkan aslında bir yolculuktu.
Aynen öyle.
Haliyle süre alabilmek çok kritik.
Aynen öyle. Senin abi başka ekleyeceğin bir şey var mı?
Yok, başka ekleyeceğim bir şey yok.
O zaman buradan arkadaşlarımıza da diyelim. Yani o GOAT kim? İbrahim Yürekli arkadaşımız soruyor.
Geliyor, geliyor.
Gelecek. Abi, yani abi kardeş birbirimize kırdıracaksınız belki ama <laughs> gelecek diyelim. Lütfen videoyu beğenip kanala abone olup yorum atıp bir de bildirimleri açarsanız çok seviniriz diyelim. Görüşmek üzere.